Niye?
Köyde meşhur oldum be.
Olma.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Çok şükür diyor.
Biz deprem afetini yaşadık. Yaşadıktan sonra çiftçilik bitti ve durdu anlamına gelmiyor. Çiftçilik devam ettirmek, hayatı devam ettirmek zorundayız aslında. Yani bütçeye katkımız olacak. Üreteceğiz, üreteceğiz ki vatandaşın yani tamamını Rabbim alıp götürmedi. Burada kalanlara mutlaka ki ihtiyaç olacak. Mutlaka ki ihtiyaç sağlayacağız. Bunları biz üreteceğiz, onlar tüketecek. Hayat devam ediyor.
Şuraya gömerim çocuğu. Allah'ım ya. Bak yerine.
Bugün 20 ile yakın zepse gönderiyoruz. Bu 20 ilin Elazığ, Bingöl, Muş, Antep, Adıyaman, Kayseri, İstanbul verdiğimiz iller.
Ekip arasında.
1000 dönüm seramız var. Geçen yıl 40 bin ton civarında bir üretim sağladık. Ama bu sene inşallah hedefimiz 55-60 bin ton civarında bir hedefimiz olacak. O hedeflere inşallah ulaşırız. 2000 civarında işçimiz çalışıyor günlük. Bugünden itibaren başlamıştır. Ta ki 11. aya kadar durmadan devam edecek. 250 hanenin 105-110 tanesinin serası var.
Şu an ne işlem yapıyorsunuz?
Şu an maçlama naylonu çekiyoruz dabana. Bu naylon meyvenin yere değmemesi için, bitkiyi biraz daha dik ve güçlü tutması için, bunları alttaki biten otların tamamını yok etmesi için tamamını bunu kullanmak zorundayız. Maçlama naylonunu.
Meşhur olacak.
Zararın içinde mi oğlum?
Vallahi ben de zararın içindeyim ben.
Allah'ın dediği olursa.
Ay. Ay.
Oğlum vefat etti. Ama yapacak bir şey yok. Allah'tan geldik, Allah'a gidiyoruz. Yani o gitti, kendini kurtardı. Bize sabır ihsan eylesin.
Yani ağaç hem de genişlediği zaman, büyüdüğü zaman insan kalın.
Türkiye'nin her yerine gönderiyoruz. Mayıs'ın ilk başında çıkar. 10'unda falan çıkar.